My last made me feel like I would never try again. But when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love if you treat
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger.
Kimsin sen?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden logo logo iyi de kıskançsa feedback no. Araları sıklaştır ve de.
Just wanna real love.
I only love you when it's
I'm begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby.
Whoa, whoa, yeah. Sometimes we laugh.
Here with my best friend. Best friend, show 'em your moves. Go. Ooh, yeah, get it, I guess. Okay, I'm next, best friend. Get the camera. W-I-E.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
But that's the way it is.
Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en power yine ben saplan. Kimisi de
Wish we could turn back time to the good old
Abim tuttuğun altın olsun abi.
Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Hayatım, evde misin?
Bakımdayım şekerim.
Çocuklar nerede?
Çocuklar hafta sonu Sheraton'da kalacakmış.
Güzel. Biraz soğuk gibi, hizmetçiye söyle de şömineyi yaksın.
Lan senden benden zengin bunlar ha.
Voy a negar.
Estamos claros y ya.
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
I love when it's hot. Turned to the city, I broke out the notch. Got some more millions, I keep me a knot. I created history, it made me a
Yeah, Feyzullah. Yeah.
Tapanında 500 mangra şoför dolmuş Feyzullah.
To be so beautiful, now look at me.
Y no te voy a negar.
I wanna know the truth, just so I can tell you what's on my mind. What's up? I've been calling you, it seems like I can't get to you. Thought I was good, yet I'm feeling blue. Feels like I'm alone in this game for
Policeman swear to God.
Vallahi gidelim, yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana gidelim. Sonuna yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana binelim. Sonuna.
ولا تقسى وتفتري، دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
The bitch they hate and you can't miss what you never had. Hey.
ولا تقسى وتفتري، دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Hey, what's up everybody? This is
Alayım.
Aldık bir harf.
Harf alayım.
Yapmayın. Alalım Buyurun.
Harf alalım ya. Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım.
Da için kapanır.
Harf alayım.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Miojinho. Que delícia, miojinho.
Wish we could turn back time to the good old days.
Before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Oh, shut the f up.